Bugünkü işimiz fideleri şaşırtmak. Gördüğünüz gibi fidelerimiz bitti. Bunlar sık. Bunları bir tane bir tane şaşırtacağız. Başka yere dikeceğiz. Oradan yerlerine dikeceğiz. Bu pembe domates. Kendi tohumumuz. Büyük. Yerli tipi. Yıllardır ektiğimiz tohum. İşte böyle topraklarını hazırlayıp buraya şaşırtıp dikiyoruz. Bu şekilde. Bu biber fidemiz. Bunları önceden söktüm. Böyle bir tane bir tane dikip yetiştireceğiz inşallah. Şöyle seramızın içinde bu sera da ayrı bir sera daha var. Bu şekilde olmadan soğuktan yetişmez. Fidelerimiz böyle bu şekilde. Bunlar daha yeni bitiyor. Bunlar sık, bunlar da şaşırtılacak. Şu biberimiz uzun sivri biber. Bu salçalık biberimiz. Şu patlıcan fidemiz. O da sivri biberimiz. Bu da kocaman tip domates fidemiz. Bunu da şaşırtacağız. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunların büyüdükçe de göstereceğim size. Böyle aşama aşama ne yaptığımızı uygulamalı göstereceğim. Allah nasip ederse.